Sıcakların 45 dereceyi gördüğü Adana'nın Tufanbeyli ilçesinde çiftçilik yapan vatandaşlar bu yıl coğrafi işaretini alan Tufanbeyli fasulyesini yetiştirmekte güçlük çekiyor. Aşırı sıcaklar nedeniyle vatandaşlar hasadı yaklaşan fasulyeyi bir değil haftada birkaç kez sulamak zorunda kalıyor. Çiftçi Hüseyin Doğaç, sulama şartları ve maliyetleriyle zorlanıyoruz dedi.
İsmim Hüseyin Doğaç. Tufanbeyliyim doğma büyüme. Vallahi zor şartlarda devam ediyoruz. Bunun yanı sıra işte coğrafi işaretlemesini aldığımız Tufanbeyli fasulyemiz var. Nohutumuz meşhur. İnşallah bundan sonra nohutumuzu da başvuracağız. Şu an burada 300'e yakın bir alan var. Diğer tarafta da 100 dekar kadar fasulyemiz var. Şu anki şartlar çok zor. Deprem bir taraftan, sıcak bir taraftan. Aşırı derecede sıcak var. Yani sulama şartları çok zor. Maliyetler biraz yüksek.
Tufanbeyli'de 10 bin dekar ekili fasulye hasat zamanını bekliyor.